Merhaba değerli takipçilerimiz, sizlerle müşterilerimiz için stoklarımıza yeni girmiş olan keskinliğinden asla şüphe etmeyeceğiniz, mutfaklarınızda en çok tercih edeceğiniz inanılmaz derecede keskin ve kaliteli bıçaklarımızı yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi renk renk mavi, turuncu, açık yeşil, koyu yeşil, fuşya ve pembe olarak var. Bunlar tek tek satıyoruz. Dilerseniz eğer aynı renkten kendinize set yapabilirsiniz ihtiyacınız doğrultusunda. Dilerseniz eğer rengarenk kendi setinizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Bakın bu şef bıçağımız, şu şekilde çok amaçlı bıçağımız, ekmek bıçağımız, sebze bıçağımız ve soyma bıçağımız. En çok kullanılan boyları ve serileri tercih ettik. Şimdi sizlere bir test yapacağım. Keskinliğinin ne kadar güzel olduğunu. Bu arada asla bileyleme gerektirmiyor. Kağıdı her bıçak kesmez. Bakın şu şekilde ne kadar keskin olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Şimdiden sağlık dolu güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.